Burada. Böylece evet AA4'ün bir sınır var. Şuraya basamak yapmış. Evet. Bir de o yüzey kırığı olduğu da diye düşünüyorum. Kim yapmışsa yani doğa da yapsa aynı mantık. Daha başka bir yapması var. Hocam şimdi gördüm ben. En son şu anda açtığımız hendekte bir kültür katmanı var. Hem o kültür katmanı öncesinde hem de kültür katmanı sonrasında iki deprem gözleyebiliyoruz. Yani insanlar yaşarken Narlı fayı çalışmış ve can ve mal kaybına neden olduğunu anlayabiliyoruz. Narlı fayı bu depremde henüz kırılmış değil. 6 Şubat depremlerinde özellikle kendi çizili olan kısımları ve bununla ilgili çalışmalar sonrasında kırılmasıyla ilgili tehlikenin seviyesiyle ilgili bir bilgi elde edebileceğiz. Önümüzdeki aylarda o fay parçalarını da kesip inceleyeceğiz. Hepsini birlikte değerlendirildiğimizde bizim Ölüdeniz fayının Türkiye topraklarındaki tehlikesi ortaya çıkmış olacak. Bu çalışma 2025 yılında tamamlanacak. Tamamlandığında Türkiye'nin deprem tehlike haritası değişecek. İl il düzeyinde nasıl bir deprem tehlikesine sahip olduğumuzu öğrenmiş olacağız. Ona göre de önlem alma şansımız artacak.
Sadece siyahtan almaya çalışacağım.
Yani Türkiye'nin başka yerlerinde de İstanbul'dan daha tehlikeli olabilecek faylar olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla olaya bu şekilde bakmak gerekiyor. Türkiye'nin her tarafında o sıkıntı var da ama sonuçta özellikle bizim Doğu Anadolu'daki bu kırılan faya parçasına komşu olan faylardaki iller.
Tehlike seviyesi yükselmiş durumda. Yani bizim buraya en yakın illerimiz bu kırılan fay parçasına, hatta içinde olan illerimiz de aynı şekilde o tehlikenin içinde yer alıyor. Yani örneğin işte Maraş depremi, iki tane büyük deprem oldu ama Maraş fayı henüz kırılmadı. Öyle bir durum var. Ya da işte Antakya bu 6 Şubat depreminde en fazla yıkım geçiren bir ilimizdi, ilçemizdi ama daha Antakya fayı kırılmadı.
Bunu diyebilir miyiz?
Bu şekildeki tehlikeler var bölgelerimizde. Bu Doğu Anadolu, güneydeki bölgelerde, işte Bingöl taraflarında, Tunceli taraflarında bu tür tehlikeler devam ediyor. Mesela İzmir 17 tane fayı olan bir il ama içindeki hiçbir fay henüz daha kırılmadı. Yani Türkiye'de deprem tehlikesinin daha ön plana çıkabileceği iller olabilir, onu söylemeye çalışıyorum. Hepimiz İstanbul'u bekliyoruz ama İstanbul dışında 25 yıldır İstanbul dışındaki illerde depremler oluyor ve insanlar can ve mal kaybı yaşıyor.
Şuradan şuraya bak. Nasıl? Şurası var. Bir de bir arka sağ var. Çok yukarıda.